Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlerle taftadan çok şık bir yastık tasarlayacağız. Bu yastığı her yerde kullanabilirsiniz. İsterseniz evinizde kullanın, isterseniz hediye için arkadaşlarınıza götürün. Kumaşı da çok ucuz. Pazarlarda da bulabileceğiniz türde kumaşlardan tasarlıyoruz biz bunu. Hadi gelin şimdi bakalım nasıl yapılıyormuş bu yastık. Tafta yastığımız için bize e, bir takım ölçüler gerekiyor tabii. Öncelikle yastığın kendisi için altmış santime otuz santimden, hiç paysız altmışa otuz santimden kumaş kesiyorsunuz. Ben hazırladım. Daha sonra buna fırfır yapacağız. Bir tanesi yetmiş santime on üç santimden, bir tanesi de dokuz santime yine yetmiş santimden iki tane fırfır için kumaş hazırlıyoruz. Şimdi nasıl yapacakmışız? Şöyle bir makinemizin başına geçelim. İşlem basamaklarımızı orada yürütelim. Sevgili seyircilerimiz, şimdi öncelikle fırfırlarımızın şu kenarlarını temizlemek istiyorum. Bunu temizlemenin bir sürü yolu var ama biz burada makinamızı zikzağa alacağız ama daha sıkı bir zikzak yapacağız. Nasıl mı? Görelim. Her zaman olduğu gibi iğnenin bir adımı dışarıda, bir adımı kumaşta. Biraz daha sıkı ve biraz daha küçük zikzak yaparak fırfırlarımın kenarlarını temizleyeceğim. Eğer böyle e, uçlar atmışsa sevgili seyircilerimiz şöyle kesiyoruz, temizliyoruz. Temiz temiz yapmaya gayret edelim. Sonrasında da kesebiliriz tabii. Zikzağımızı bitirdikten sonra da kesebiliriz. Çok farklı e, ve güzel bir yastık olacak. Umarım siz de beğeneceksiniz. Şimdi de öbür tarafını yapalım.
Kısa kenarlarını da yapıyoruz. Şöyle kenarlarını bir güzel kesiyoruz. Şimdi fırfırlarımı yerleştirebilmek için ara ütüsü yapmam gerekiyor. Hadi gelin ütü tahtama gidelim. Ütü ile bazı dikiş izleri yapacağım şimdi. Dikkatlice izleyelim. Şöyle tam ortasını buluyorum. Çok fazla iz yapmayacağım ama şöyle beni, bana dikiş için gerekli olan izler bunlar. Buna ihtiyacım var. Sonra tam bunun ortasını buluyorum. Dikiş payını bıraktıktan sonra bakın şu kadar dikiş payı veriyorum. Bu da bir püf, bu da bir pratik. Ve şöyle ütüleyince ben fırfırları nereye dikeceğimi sabitlemiş oluyorum. Benim fırfırlarım buraya dikilecek. Tekrar şuradan bir ütü yapıyorum. Yerim belli olsun diye. Onu biraz daha sabitleyebilirim. Gördüğünüz gibi. Tekrar anlatmam icap ederse bakın önce ikiye katladım. İkiye katladıktan sonra şöyle katladım ve burada dikiş payı bıraktım. Bu çok önemli bir püf. Bunu kaldırıyorum. Daha sonra Fırfırlarımın ortasından makine dikişi yapacağım. Onun için fırfırı ikiye katlayıp ütülüyorum. Ya çizeceksiniz ya da böyle ütüleyeceksiniz. Ben ütülemeyi tercih ederim. İsterseniz çizin. Daha pratik oluyor. Büyük parçasınınkini yaptık. Şimdi sıra küçük parçada. Onunkini de yapıyoruz. İkiye katlıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Şu kadar yeri kaldı. Onu da katlıyoruz yine. Şimdi burada iki yol izleyebiliriz. Bu izlerimi biliyorum. Şunu da biliyorum. İç içe koyacağım ve büzgü telini yapacağım. Hadi gidelim şimdi makinemize. Şimdi sevgili seyirciler, büzgü teli yapacağım bu araya. O yüzden dikiş adım uzunluğumu biraz fazlaya aldım. Hatta biraz daha alabilirim. Evet. Yerleştiriyorum. Kocaman kocaman dikişler yapıyorum. Şimdi size bir püf daha. Burada bu parça bundan daha uzun oldu. O vakit ne yapalım? Küçük küçük pileler yapalım. Zaten büzgü olacak. Hemen onun pratik çözümler bulmakta üstümüze yoktur. Evet. Şimdi geldik en önemli bölüme. Alt ipliğimizi şöyle toplu iğne yardımı ile buluyoruz. Şuymuş. Ve muntazam bir şekilde büzüyoruz. Bu bir büzgü teliydi. Gördüğünüz gibi rahatlıkla. Fakat burada da bir püf. Üst iplik değil, mutlaka alt iplik çekilmeli. Dikkatlice, hiç acele etmeden, ta ki yastığımızın boyu kadar.
Büzgü yapmak çok kolay. Bu taraftan yaptığımız büzgünün yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi biraz da bu taraftan yapacağız. Çevirelim yine. Şöyle bakalım. Alt ipliği çekiyoruz mutlaka. Eğer biz iplik adım uzunluğumuzu büyütmezsek büzgüyü çekerken bu şekilde yerleştirirken zorlanabiliriz. O yüzden lütfen iplik adım uzunluğumuzu ben kaça almışım bakıyorum. beşe almışım. Açıkçası tafta kumaş, sert bir kumaş. Çok uygun. Ama ipeklilerde üç buçukta, dörtte de büzgü elde edebilirim açıkçası. Şimdi şöyle bir ölçüyoruz yaptığımızı. Bir bakıyoruz, o daha var. Yine şöyle büzüyorum. Tekrar ölçüyorum. Sabitlemem gerek. Bir parça daha. Bunun sabitlenmesi çok kolay. Üstteki ipi de çekerseniz sabitlenir. Çok mu efendim e, size imkansız geldi? O zaman her iki ipi bağlıyorsunuz. Bildiğiniz kördüğüm. O zaman açılma şansı hiç ama hiç yok. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kere daha ölçüyoruz. Evet. Şöyle elle hepsini eşitleyelim. Her yere aynı olsun. Göz hizasında şöyle. Bir yerde çok, bir yerde az olmayacak. Ona çok dikkat edeceğiz. Şöyle şöyle de düzelteceğiz. Bakıyoruz. Yine ölçüyorum. Evet, şuradan biraz daha sıkıştırmam gerekecek. Bir parça daha sıkıştırırsak, garantiye almak istiyorsak yine bağlıyoruz. Sonra da her zaman olduğu gibi fazlalıklarımızı kesiyoruz. Çok şık oldu mu? Bence çok şık oldu. Şimdi yerine monte edelim. Biraz daha düzeltelim. Gözümüzü rahatsız edecek herhangi bir şey kalmasın. Evet.
Şimdi biliyorsunuz yerini ayarlamıştım. Şu çizgiydi. Şöyle açıyorum. Yine toplu iğne yardımı ile bunu buraya iğneliyorum. Benim bütün işim toplu iğne ile, asla tel yapmıyorum biliyorsunuz sevgili seyirciler. Yerimi kaçırmıyorum. Oradaki iz benim için çok önemli. Uçlarda bir santim boşluk bırakıyoruz. Neden? Çünkü dikeceğiz. Yastığımızı dikmek için öyle bir boşluğa ihtiyacımız var. Evet. İğnelerken düzeltmelere de devam ediyoruz. Bir tane de şuraya takalım. Evet. Şimdi yine makinesini çekeceğiz. Nasıl çekiyoruz? Normal. Ayarlarımı normale getireyim. Evet. Hemen şurada her zaman olduğu gibi sağlam dikiş yapacağım. Buradaki iğnemi de alıyorum. Geri butonuna basıyorum. Evet. Çok dikkatli bir şekilde. Şöyle elle düzelte düzelte. Gerdire gerdire. Gördüğünüz gibi gayet rahat, kolay. Hiçbir zorlanmaya girmeden kaç kat kumaşı dikebiliyorum. Tek bir dikişle buradaki fırfırı yerleştirme işimi de tamamlamış oluyorum.
Ben mavi tasarladım. Tabii ki sizler istediğiniz renkte, istediğiniz kumaştan. Çok da kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir yastık. Yine diyorum, hediye götürmek için, evde kendiniz kullanmak için, mobilyalarınızın üzerine aksesuar olarak yerleştirebilmek için rahatlıkla tasarlayabileceğiniz tasarımlar bunlar. Yine sona geldiğimizde mutlaka sağlam dikiş yapıyoruz. Bunu hiç unutmuyoruz. Bu bizim için çok önemli, çok elzem. Evet. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel oldu. Sadece yapmam gereken, şunu keselim. Ben sevmiyorum biliyorsunuz şunları. Kestik. Sadece yapmam gereken dört tarafından, hmm, pardon, üç tarafından, çünkü burası kumaş katı. Burasını, burasını ve şurada küçücük bir yer bırakacağım çevirebilmek için makinesini çekeceğim. İsteyenler iğneleyebilir ama ben iğnelemek istemiyorum yine her zaman olduğu gibi. Düzgün dikebilmek için ne yapacağım? Tek tek kenarları dikeceğim. Bu da bir püf. En tepeden başlayıp gitmeyelim. Biliyorsunuz buradaki kuyrukları sevmiyorum. Hafif içten giriyorum. Bunu öğrenmiştik daha önceki yastık tasarımlarını yaparken. Evet, fırfırın ucunu dikmeyeyim diye içeri doğru atıyorum iyice. Elimle ittiriyorum. Yine de şu uçları göstermek isterim. Bakın şöyle içeri doğru, daha bir ucu düz çıkmayıp içeri doğru geldim. Bu yastığın ucunun sivri olmasını engelleyecek. Bu bir kural. Yine aynı şeyi bu taraftan yapacağım.
Evet, burada geri dikiş yapacağım. Çünkü yastığı buradan çevirmeyi düşünüyorum. Uçlarım bozulmasın diye uçlarda yapmayacağım onu. Geri çevirme için boşluk bırakmayı. Evet. Makinalarımızı çektik. Paylarımı keseceğim. Sonra çevireceğim. İçine boncuk elyaf dolduracağım. Böylece yastığım hazır hale gelecek. Evet sevgili dostlarımız, yastığımız bitti vallahi. Bakın fırfırlı, çok şık, arkası önü çift taraflı fırfır yaptık şöyle iç içe. Çok hoşumuza gitti açıkçası bizim. Umarım siz de sevdiniz. Eşinize, dostunuza, ahbabınıza hazırlayın. Siz de dikin. Ama bunun için tabii size bir şey lazım. Singer dikiş makinesi. Efendim bu haftalık da bu kadar. Hoşça kalın.